İyi günler, iyi akşamlar Torun Edu izleyenleri. Bugün dersimizde dil bilgisi konularının önemli bir bölümü olan zamirleri inceleyeceğiz. Zamirler yani adıllar, adların yerini tutan sözcükler. Tabi sadece sözcük olarak karşımıza çıkmıyor. Şurada tanımda da yaptığımız gibi sözcük ya da eklerdir diyoruz. Adların yerini tutan sözcük ya da eklerdir. Şimdi sözcük halindeki adıllara baktığımızda, tanımsal anlamda, başlık anlamında baktığımızda kişi adılları, işaret adılları, belgisiz adıllar, soru adılları olarak karşımıza çıkıyor. Ek halindeki adıllarda iyelik adılı, ilgi adılı olarak karşımıza çıkıyor. Kişi adılı insanların yerini tutan adıllardır. Yani insanların adının yerini tutan sözcüklerdir. Neler onlardır? Bakıyoruz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar altı temel kişi adılını oluşturuyor. Yani bir yedincisi yok. Mesela şu bir insan yerini tutabilir ama şu diye bir kişi adılı yok burada. Bunlar diye ya da bu diye, şunlar diye herhangi bir kişi adılı yok. Yani o ve onlar var ama şu, şunlar yok. Bu, bunlar yok. Çünkü onlar insanların yerini tutsalar bile altı temel kişi adının yerinde olmayan sözcüklerdir. Arkadaşlar ona dikkat etmek lazım. Yalnız bir şeye daha dikkat çekeceğim. Altı temel kişi adının yerini tutan kendi sözcüğünü burada görüyoruz. Biz bu kendi sözcüğüne dönüşlük adılı diyebildiğimiz gibi pekiştirme adılı da diyoruz. Ben de buna joker diyorum. Neden joker diyorum? Çünkü kendim dersen birinci kişinin yerini tutarsın. Kendin dersen ikinci kişinin yerini tutarsın. Kendisi dersen üçüncü kişinin yerini tutarsın. Kendimiz dersek birinci çoğulun yerini tutarsın. Kendiniz dersek ikinci çoğulun yerini tutarsın. Kendileri dersek üçüncü çoğulun yerini tutarız. Evet arkadaşlar, altı temel kişi adılı kesinlikle iyelik eki alamaz. Kesinlikle iyelik eki alamaz. Buradan yola çıkalım. Şimdi isim tamlamalarının temelini oluşturan temel isim tamlamalarına baktığımızda benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri. Yani aslında bizim bildiğimiz o ın ve ının, ın ekleri ve ı, s ekleri, mesela okulun duvarı dediğimiz zaman onlar şu üçüncü kişinin nın ve ı eklerini alırlar arkadaşlar. Ona dikkat edelim. O zaman altı temel kişi zamiri şurada görüyoruz. Altı temel kişi zamiri arkadaşlar. Tamlayan eki olan ilgi eklerini alıyorlar.
İlgi ekleri dışında iyelik eki alamazlar. Çünkü ben im dediğinde ben benim sahibini bildirmez. Senin dediğinde sen senin sahibini bildirmez. Ama evim dediğinde evin sahibini bildirdi. Bak evin dediğinde evin sahibini bildirdi. O zaman bakın ben ne dedim? Biçimce iyelik eklerine benzeyen ilgi eklerini alırlar. Yani sadece biçimleri benziyor. İm, im, in, in. Bu şekilde benzerlikler var ara ara. Bu benzerlikleri karıştırmayalım. Aynı sesteş sözcükler gibi bunları da sesteş ekler diyebiliriz belki. Görevleri farklı ama bunların. Yani herhangi bir kalem sözcüğü, mesela şu kalem sözcüğü kalemim dediğinde kalemim bana ait olduğunu bildirir. Benim kalemim dediğinde bendeki im ilgi eki, kalemimdeki im iyelik eki arkadaşlar. Burada da belirttim zaten. Tamlayan ekleri ilgi ekleridir. Tamlanan ekleri de iyelik ekleridir. O zaman bütün isim tamlamalarında, belirtili isim tamlamalarında tamlayan ilgi eki alır, tamlanan da iyelik eki alır. Zaten size bir ipucu vereyim mi? Hani biz ilgi adılı ki'den bahsederiz ya. Bakın şu tarafı yok sayın. Şu tarafı yok sayın. Bu tarafı yok saydığınızda ben im'den sonra şuraya ki koysak, elimi koyduğumuz yere ki koysak, benimki, seninki, onunki, bizimki, sizinki, onlarınki olur. Yani ilgi zamiri olan ki'nin de ilgi zamiri adını almasının sebebi arkadaşlar budur. İlgi ekinden sonra geliyor olmasıdır. Evet. Peki kişi zamirlerinde ne olur başka? Adın durum eklerini alabilirler. Mesela beni, bana, bende, benden. Tabii ben, a, bana şeklinde geliyor. Orada ünlü değişim söz konusu. Seni, yine sen, a, sana yine ünlü değişim var. Sende, senden, bizi, bize, bizde, bizden ya da işte sizi, size, sizde, sizden şeklinde adın durum eklerini alabilirler. Bir kısmı çoğul eki de alabilir. Evet, bizler, sizler, onlar şeklinde gördüğünüz gibi çoğul eklerini de alabiliyorlar. Evet, gelelim kendi sözcüğüne. Az önce hatırlattım. Kendi sözcüğü altı temel kişi adının yerini tutmak için iyelik eki almak zorundadır. Evet, birinci kişinin yerini tutmak için m'yi alacak, kendim. İkinci kişinin yerini tutmak için kendin. İyelik ekidir bunlar arkadaşlar. Üçüncü kişiyi alması için kendisi. Birinci çoğul alması için kendimiz. İkinci çoğul alması için kendiniz. Üçüncü çoğul alması için kendileri. Kendi adın durum eklerini, çoğul eklerini alabilirler. Kendi sözcüğü de yani adın durum eklerini alabiliyor, çoğul eklerini alabiliyor. Yalnız kendi sözcüğü, tekrar ediyorum arkadaşlar, burada çok önemli bir nokta var. Altı temel kişi zamiri iyelik eki alamaz ama kendi sözcüğü iyelik eki alır. Altı temel kişi zamirinin aldığı adın durum eklerini kendi sözcüğü de alır. Kendini, kendine, kendinde, kendinden, kendileri şeklinde alabiliyor. Altı temel kişi adılı ve kendi adılı isim tamlaması kurabiliyor. Yani hem jokerimiz hem de altı temel kişi zamirimiz isim tamlaması kurabiliyor. Kendinin evi, bizim evimiz, onların kendileri gibi arkadaşlar.
Evet, dördüncü panomuza geldiğimizde, dördüncü panomuzda işaret adılını görüyoruz. Adların yerini tutan, işaret yolu tutan sözcüklerdir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Onun dışında öteki, beriki, diğeri, bura, şura, ora, öylesi, böylesi, şöylesi şeklinde diğer adılları görebiliyoruz. İşaret adıllarını görebiliyoruz. O ve onlar, yani bu ve bu. Bak bu ve bu. O ve onlar. Altlarını kırmızıyla çizdim bakın. O ve onlar insan yerine kullanılırsa dahi, insan yerine pardon, o ve onlar insan yerine kullanılırsa kişi adılı olur. O ve onlar insan dışındaki varlıkların yerine kullanılırsa işaret adılı olur. Yani annem onları çamaşır makinesine attı örneğinde, onları dediğimde yani bir insanı kastetmiyor orada, bir eşyayı, çamaşırı kastediyor da, çamaşırı kastettiği için işaret adılı oluyor. Ama annem onları yemeğe çağırdı dersem, annem onları yemeğe çağırdı. Yani bir takım insanları çağırdı. O yüzden orada kişi adını görebiliyoruz. Adın durum eklerini alabiliyorlar. Şunları, şunlara, şunlarda, şunlardan. İyelik eklerini kimi zaman alabilirler. Şuyumuz, buyumuz yok, şuranız, buranız ağrıyor da şuramız, buranız ağrıyor gibi iyelik eklerini alabiliyorlar burada gördüğünüz gibi. Ad tamlaması kurabilirler. Bunların evleri, öylelerinin eşyaları, öğrencinin böylesi. Şimdi geldik uyarıya. Bak çok önemli noktaya geldik. Az önce yapmıştım o uyarıyı. Bu, şu, bak bu, şu, bunlar, şunlar. Cümlede insan yerine kullanılsa dahi bu, şu, bunlar, şunlar. Yani bu, bunlar, şu, şunlar. İnsan yerine kullanılsa dahi ki kullanılabiliyor arkadaşlar Türkçe'de. Kesinlikle işaret adılı olur, kişi adılı olamaz. Kesinlikle kişi adılı olamaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunları öğretmeni şikayet ettiniz. Bunları öğretmene şikayet ettiniz. Burada arkadaşlar öğretmene şikayet ettiniz. Bunları dediği kişinin yerini tuttuğu halde bunları diye altı temel kişi zamiri olmadığı için altı temel kişi zamiri neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. O ve onlar hem kişi zamirinde hem işaret zamirinde olduğu için bakın burada. Hem de işaret zamirinde oldukları için öyle bir görev bölümüne gittik. Yani o ve onlar insan yerini tutarsa kişi zamiri olacak. İnsan yerini tutmazsa işaret adı olacak. Ama bu, bunlar, şu, şunlar için böyle bir görev bölümüne hiç gerek yok. Çünkü öyle bir altı temel kişi zamiri yok arkadaşlar. Öyle bir altı temel kişi zamiri olmadığı için bu, bunlar, şu, şunlar insan yerine dahi kullanılsa işaret adılı oluyor. Kesinlikle kişi adılı olamaz arkadaşlar. Örnekte de gördüğünüz gibi.
Evet, gelelim 5. tablomuza. Belgisiz adıl, adın yerini belirsizlik, belirsizlik, belgisizlik yoluyla tutan sözcüklerdir. Bazısı, kimisi, bir kısmı, bir takımı, birçoğu, hepsi, tümü, birazı, birkaçı, herhangi biri, şey gibi sözcükler arkadaşlar belgisiz adıllardır. İyelik eki alabilirler mi? Alabilir. Kimimiz, hepiniz, bir kısmımız, bir kısmınız gibi alabiliyor. Adın durum eklerini elbette diğerleri gibi alabiliyor. Bazısını, bazısına, bazısında, bazısından, bir takımını bir takımına, bir takımında bir takımından, kimisine, kimisinde, kimisinden şeklinde alabiliyor arkadaşlar. Ad tamlaması kurabilirler, ad tamlaması kurabilirler. Bazılarının sorunları öğrencilerin bir kısmı şeklini alıyor. Uyarımıza bakalım. Tamlayan ad, tamlanan ad bakıyoruz. Belgisiz adıl, ad olması gereken belgisiz adıl ya da soru adılı aldığımızda tamlayan eklerini aldığı ın'ın, tamlanan eklerini aldığı ı'sı bütün içerisinden parça bildirirse, yani bu belgisiz adıl bütünden parça bildirirse, mesela çocuklardan bazısı, çocukların bazısı, bütün içerisinden parça buldurursa, bütün içinden parça buldurursa tamlayan eki ın'ın yerine den dan getirilebilir. Çocukların bazısı, çocuklardan bazısı. Çocuklardan hepsi dersek yanlış, çünkü bütünden bütünü bulduruyor burada hepsi. Hepsi bir tümcüldür arkadaşlar. Tümcül olduğu için bu ının dan yapamazsın burada. Bu bir anlatım bozukluğudur. Anlatım bozukluğu kuraldır aynı zamanda bu. Yani ının gelme kuralını buraya yazdım bakın. I'nın gelme kuralını yazdım buraya. I'nın yerine danın gelme kuralını buraya yazdım. Burada mesela ının yerine dan yanlış geldi. Aşağıdakilerden hangisi? Çok kullandığımız bir kalıp sorularda. Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerin hangisi? Doğru bir kalıptır. Ama aşağıdakilerden hepsi dersem, aşağıdakilerden tümü dersem bu bir yanlış kalıptır arkadaşlar ve anlatım bozukluğudur. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Evet, gelelim 5. 6. tablomuza. 6. tablomuzda soru adıllarını görüyoruz. Soru adılları arkadaşlar adların yerini soru yolu tutan sözcüklerdir. Ne, kim, hangisi, nerede. Herhangi bir soru sözcüğü alalım arkadaşlar. Artı dedim bakın burada. Herhangi bir soru sözcüğü artı. İyelik eki alırsa soru adılı olur. Durum eki alırsa soru adılı olur. İsim tamlaması içerisinde bir tamlama kurar ve tamlama eki alırsa soru adılı olur. Çoğul eki alırsa soru adılı olur. Hangisinin evi isim tamlaması içerisinde kullandığı soru adılıdır. Hangisine adın durum ekini aldığı soru adılıdır. Nerenin domatesi dediğimde nerenin tamlama kurduğu soru adılıdır. Nereden derse adın durum ekini aldığı soru adılıdır. Kimlerden derse kimlerden soru adılıdır. Den durum ekini aldı. Neyiniz derse iyelik eki aldığı soru adılıdır.
Domateslerin ne kadarı derse tamlananda tamlanan eki yani iyelik eki aldı, soru adıldır. Ne kadardan dersem ne kadar, ne kadar aldın değil bak. Ne kadar aldın dersem zarftır. Ne kadardan aldın dersem dan getirdim orada soru adılı olur. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Şu soru adılı tablosunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Benimle ne konuda konuşacaksın dediğinde ne konu bakın sıfat tamlaması oldu. Ne konu? Çünkü ismin önüne geldi. Ama o adamlarla ne sordun dersem soru zamiri oldu. Yani neyi tek kullanırsam soru zamiri oluyor. Ama bu arada niçin anlamında da kullanmamam lazım. Niçin anlamında kullansam sen ne konuşuyorsun dedim mesela. Niçin anlamında kullandığım için orada zarf olur arkadaşlar. Burada bakın niçin anlamında kullansam zarf, nasıl anlamında kullansam zarf. Ama neyi niçin anlamında kullanmayıp tek kullanırsam soru zamiri, eşyayı buldurmaya yönelik, varlığı buldurmaya yönelik olduğu için soru zamiri. Ne konuda dersem ismin önüne geldiği için sıfat, soru sıfatıyla kurulan tamlama olduğu için cevabı da soru sıfatı olacaktır. Ne konuda? İşte insanlar konusunda konuşacağız derse insanlar konusu orada bir cevap olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Yani tamlama olmuş oluyor. Ne kadar domates aldın? Ne kadar domates aldın diye sorarsam ne kadar sözcüğü domatesin önüne geldi sıfat bakın. Domateslerden ne kadar aldın dersem zarftır. Burada ne kadar sözcüğü zaten bir zarf sözcüğüdür normalde. Nasıl, ne zaman, ne kadar bunlar zarf sözcükleridir. Domateslerin ne kadarı dersem isim tamlaması kurduğum için burada bak domateslerin ne kadarı dersem isim tamlaması kurdum. Domateslerin ne kadarı satıldı burada zamir olur. Bundan kesinlikle soru gelir arkadaşlar. Bu konuyu özellikle anlattım bugün size. Kesinlikle soru geleceğini biliyorum. Birkaç konuyu daha size böyle anlattıktan sonra arkadaşlar bunlarla ilgili sorular da çözeceğim. Gelelim iyelik ve ilgi adıllarına, yani ek halindeki adıllara son olarak. Ek halindeki adıllarda şöyle değerlendirebiliriz. İyelik adılı tamlayan düşmüş ad tamlamasıdır. Az önce ben size bir tamlama şablonu çizdim. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri dedik. Değil mi? Burada ilgi eki dedik, burada iyelik eki dedik. Biz şimdi burayı sildik. Burayı yok sayıyoruz. Bak burayı hiç kullanmadan sadece bunu kullanırsam evim, evin, evi, evimiz, eviniz, evleri. Sadece burayı kullanırsam tamlayan düştüğü için tamlayan düşmüş ad tamlaması oluyor. Bunlar iyelik zamiri oluyor aynı zamanda. Yani üniversite sınavında bize hem tamlayan düşmüş ad tamlaması şeklinde sorabilir, hem iyelik zamiri şeklinde sorabilir. Ona dikkat edelim. Makaleniz gazetemde yayımlandı. Makaleniz, sizin makaleniz. Bakın orada iyelik eki aldı. Gazetem benim makalem ve benim gazetem. Bunlar iyelik eki aldı ama tamlayanları yok. Tamlayanlar olmadığı için bunlar arkadaşlar tamlayan düşmüş ad tamlaması aynı zamanda iyelik zamiridir. Derslerin iyi mi? Senin derslerin tamlayan yok, gene tamlayan düşmüş iyelik zamiridir. Ya da tamlayan düşmüş ad tamlamasıdır. Öğretmeniniz sınıfa girdiğimiz sizin öğretmeniniz. Bu da tamlayan düşmüş ad tamlamasıdır ya da iyelik zamiridir arkadaşlar. Gelelim İlgi zamirine geliyoruz. İlgi zamiri arkadaşlar yukarıda tamlayan kalır. Yani bura kalıyor. Bu kez bura gidiyor arkadaşlar. Şura kalıyor. Bura gidiyor, bura kalıyor. Şimdi bura kaldı. Bakın bunun yerine ki geliyor ama. Elimin olduğu yere ki geliyor. Benim ki, sen in ki, onun ki, biz im ki, siz in ki, onların ki. Gördüğünüz gibi aslında sözcük ilgi eki artı ki. Yani sözcük ilgi eki bura gitti. Bunun yerine ki geliyor arkadaşlar. Seninki, o benimki, onunki, bizimki, sizinki, onlarınki şeklinde oluyor. Okulun duvarı mesela. Okulun duvar düşüyor. Tamlanan düşüyor. Ki geliyor. Duvarın ki, öğretmenin ki, çocukların ki. Evet arkadaşlar, Torun Edu olarak bugün bu derslerimize başladık. Tablolar üzerinden ders anlatmaya başladık. Tablolar üzerinden ders anlatmanın da faydaları var. Özellikle dil bilgisi konularında arkadaşlar daha iyi olacağını düşündüğüm için bu tip tablolar hazırladım size. Hem görsel olarak da önünüzde kalmış olacak bunlar. Bu da başarı oranlarınızı arttıracak. Bizi Torun Edu'dan takip edin mutlaka arkadaşlar. Arkadaşlarınızı bize takip ettirin. Mutlaka arkadaşlarınızı arkadaşlar yönlendirin bize. Kendiniz yönlenin. Kulaklarınızı takın, derslerinize çalışın. Çok yalın anlatıyoruz gördüğünüz gibi. Herkesin anlayacağı bir dilden ve detayları da es geçmeden, sınavda çıkabilecek her detayı da es geçmeden anlatıyoruz burada. Diğer konularımız da bu şekilde olacaktır. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sizlerin daha başarılı olmasını için elimizden geleni yapacağız. İmkanlarımız dahilinde, dediğim gibi deprem bölgesinden yapıyoruz bu yayınları. İmkanlarımız dahilinde de gördüğünüz gibi sizinle buluşmaya çalışıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Ekranlarımızı takip etmeye devam edin.